Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin, Emevi halifesi Yezid'in zulmüne karşı durmaya karar verdi. Yezid, İslam'ın değerlerine aykırı bir yönetim kurmuştu ve Hazreti Hüseyin bu yönetimi kabul edemezdi. Hazreti Hüseyin, ailesi ve birkaç sadık dostuyla Medine'den ayrılarak Kufe'ye gitmek üzere yola çıktı. Ancak yolda, Kerbela'da Emevi ordusu tarafından kuşatıldı. Askerler, Hazreti Hüseyin ve beraberindekilerin suyunu kestiler ve onları aç ve susuz bıraktılar. Hazreti Hüseyin sabırla ve tevekkülle direndi. Aşura günü Hazreti Hüseyin ve 72 sadık dostu Kerbela'da Emevi ordusuyla savaşarak şehit düştüler. Hazreti Hüseyin son nefesinde Allah'a yönelerek dua etti. Ya Rab, sana olan teslimiyetim tamdır, beni sevgili peygamberime kavuştur. Bize destek olmak için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayınız.